Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Crysis üç Remastered oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. İyi eğlenceler, keyifli seyirler. Evet, boss fight'ımıza hoş geldik.
Son göt verimi. <laughs> Sen ve ben. Tam planladığım gibi ha? Hadi.
Kırmızı bölgelere ateş etmeyi planlıyorum. Allah. Aha. Buralara vuracağız. Aha, yine yakaladı bizi.
Prophet! Prophet! Orada mısın? İyi misin?
Hayır. Bu giysi benim.
Bu giysi benim.
Teknolojinizi evrimleştirdik. Senin iki katınla baş edebilirim.
Bunu e, hacklemem lazım. Aa, ölmüyorlar lan. Şu şeyi değiştirebiliyor muyum? Bunu da değiştirelim. Enerjimizi dolduralım.
Hadi o zaman.
Hop hop hop. Kaç kaç kaç. Buraya gelebilir misin? Gelme ne olur. Geldi vallahi. Ha, şurada bir yer varmış lan.
Hadi o zaman.
Buraya gidebiliriz aslında.
Sınırsız cephanemiz var şu an resmen. Şunu kır, şunu kır. Kıramadık mı? Heh, şimdi kırdım. Hı. Tamam.
Hayır, senin gibi değil. Kesinlikle senin gibi değil. Senden daha iyiyim. Sana yapabileceklerimi göstereyim.
Burada biraz enerji dolduralım. Ee, ilerlemem gerekiyor galiba. Bunu bir hackleyelim. O neydi lan?
Hadi o zaman.
Hadi artık bitsin bu çile.
Hadi. Oh be, sonunda vurabildim ama bakalım. Bitsin artık bu çile ya. Çok şükür ya.
Tamamen senin patron.
Michael! Seni orospu çocuğu bu Raptor ekibi için. Michael! Michael çık oradan!
Takıldım. Bu siktiğimin kablo demeti takıldı.
Michael! Aha. Bekle, seni çıkaracağım.
Vakit yok. Çok geç kaldık. Bitirmişler.
Seni oradan çıkaracağım. Ah!
Prophet! Barnes! Dayan!
Michael! Ah! Giysi... Ben...
Lanet olsun Barnes! Hiçbir zaman yalnızca giysiyle ilgili olmadı. Barnes! Barnes!
Neyi feda etmeye hazırsınız? Bana nano giysiyle geldiklerinde olduğum adamı, Lawrence Barnes'ı Prophet olmak için feda ettim.
Prophet.
Prophet.
Belki de dünyanın gelmiş geçmiş en mükemmel taktiksel savaş makinesi.
Yalnızca emirlere uymak mı?
İnsan mı acaba?
Lanet bir makine olabilirsiniz.
Ama mükemmel, soğuk, sert, mantıklı bir makine haline gelmek için her şeyi feda edersen ve o makine işe yaramazsa o zaman ne olur?
Barnes, dayan! Herkesin bir seçeneği vardır.
Prophet başarısız olursa geriye ne kalır?
Lawrence!
Sende bir şey var Prophet.
Barnes, dayan!
Sef'in asla sahip olamayacağı veya anlayamayacağı bir şey.
Lawrence! Lawrence! Lawrence!
Mesele hiçbir zaman sadece giysi değildir. Barnes, dayan!
Lawrence!
Barnes!
Hayır!
Giysindeki nanitler serbest. Bu her şeye, akla gelebilecek her forma dönüşebilecekleri anlamına geliyor. Başmeli. Tamamen yörüngesel yok oluş.
Evet. Ekleme işlemi yapacağız. Yaptık. Düşman hedefe yaklaşıyor mu? Yön tuşlarını kullanacağım. Hedefe kilitleneceğim. Hadi. Ateş ediyorum.
Ateşe ettim galiba. Evet.
Önceki mega şirket Cell endüstrilerinden geri kalan bütün varlıklar geri alınıyor. Senatör Strickland bugün yapılan Uluslararası İyileşme Yolu Zirvesi'ndeki hareketten söz etti. Zaman zaman bütün problemlerimizi çözmesi için yeni mucizevi teknolojilere bel bağladık ve bizden istenen bütün bedelleri ödedik. Ve böyle yaptıkça gerçekte kim olduğumuz ve kim olabileceğimizi unuttuk. Kendimizin en iyi versiyonları, makineler insanlığa hizmet için vardır. Asla zarar vermek için değil. Hem birey hem dünya olarak ikinci bir şans kazandık. Öğrendiklerimizi asla unutmayalım. Bu bilgiyi edinmenin bedeli cidden çok ağır oldu. Gelecekte olacakları bilmiyoruz ama onu birlikte karşılayacağız. Bugüne kadar kaybettiklerimiz ve yeniden bulduklarımızın farkındalığıyla.
Askerliğin ilk gününde bize bir ders verdiler. İyi bir asker durum kötüye gittiğinde güvenebileceği tek bir şey olduğunu bilir. Son teknolojili inteli değil, ileri donanımı değil, güçlü silahı da değil, yalnızca kendisi. Bunu hatırlamam uzun zamanımı aldı. Şimdi savaş bitti. Bu sırada hatalar yaptım. Ama sonuçta yalnızca bir insan. Benim adım Lawrence Barnes. Bana Prophet derlerdi.
Beni unutma.
Evet arkadaşlar, bu bölümde sonuna geldik. Oyunun da sonuna geldik. <laughs> Biraz ağzım alışkanlık yaptığı için e, bu bölümde sonuna geldik dedim. Çok keyifli bir oyundu yine. Remastered halinde e, ikinci kez oynadım galiba. Ya da üçüncü de olabilir. Çok keyif aldım. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. E, bu yıl içerisinde Crysis dört oyunu da çıkacak diye duyuruldu. Çıkar çıkmaz onu da oynayacağız. Umarım yine e, keyifle izleyece- izleyeceksinizdir. Ben keyifle oynamayı umut ediyorum. Çok merak ediyorum gerçekten. Bir teaser, e, fragman tarzı e, bir video paylaştı Crytek. E, heyecanla bekliyoruz. O zamana kadar e, kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. beş yüz abone hedefim de var. Ona da destekte bulunursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.